Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel yine Can Yaman'ın hayranlarından gelen fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'dan oldukça güzel imza dağıttı ve yepyeni fotoğraflar geldi. Sizler için de paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman her zamanki gibi yepyeni çok güzel görüntüsüyle herkesi sevindiriyor. Ben de sizlere harika fotoğrafları bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın. Her zamanki gibi sizlere yepyeni fotoğrafları sunacağım. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu da beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.